Merhaba, yeni bir videoda da birlikteyiz. Buyurun izleyelim. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok hoş, çok reyhalı yaprakları var ve hafiften şöyle bir elimizle sürttüğümüz zaman farklı bir koku meydana getiriyor. Gerçekten çok hoş bitkilerden biri arkadaşlar. Itır. Bunu şuraya dikelim inşallah. Mükemmel bir yaprak kokusu var. Kendi de köklü. O şekilde çıkardım. İnşallah biter. Itırımız büyümüş. Köklenmiş demek ki. Yukarı doğru büyüyor.